Merhaba arkadaşlar. Bugün yedinci sınıf beşinci ünite olan ışığın madde ile etkileşimi ünitesinden aynaları göreceğiz. Şimdi ayna de demek ne demek bir bakalım. Ayna arka yüzeyi parlatılmış camlara deniliyordu arkadaşlar. Aynaların arkasında ne bulunuyordu? Gümüş ve alüminyum içeren bileşikler bulunuyordu. Bu bileşiklere ne deniliyordu? Sır adı veriliyordu. Mesela pencere camını düşünelim. Pencere camının bir yüzeyini parlatırsak, fakat bu parlatma işlemi gümüş veya alüminyumla olursa bir ayna elde edebiliriz. Parlak ve düzgün yüzeylerde ayna görevi görebilir. Bunu günlük yaşantımızdan şunları söyleyebiliriz. Mesela mutfaklardaki fırın kapaklarını düşünelim. Veya mutfaktaki dolapları düşünelim. Veya telefon, televizyon, tablet düşünelim. Veya herhangi bir eşya da olabilir. Parlak ve düzgün ise kendi yansımamızı görebiliriz. Parlak ve düzgün yüzeylerde ayna görevi bu şekilde görülebilir. Aynalar üzerine düşen ışığın tamamını yansıtır arkadaşlar. Biz burada soğurulmayı görmüştük. Soğurulma neydi? Gelen ışığın içimize çekiyordu. Aynalarda soğurulma olmaz. Üzerine düşen ışığın tamamını yansıtır. Yani geri gönderir diyeceğiz. Aynalar iki şekilde ele alınır. Bunlar düzlem ayna ve küresel aynadır. Düzlem aynaya biz aynı zamanda düz ayna da diyeceğiz. Fakat küresel ayna kendi içerisinde ikiye ayrılacak. Bunlar çukur ayna ve tümsek aynadır. Şimdi bunları ayrıntılı bir şekilde görelim. Düz ayna. Düz aynada gelen ışın nasıl, onlara bakalım. Eğer bizim buradan bir ışınımız gelirse, geldiği açı geniş olsun. Geldiği gibi geri yansıyacaktır. Geldiği açıyla geri yansıyacaktır. Bu açılar birbirine eşit olduğunu unutmayalım. Başka bir ihtimalimiz, eğer dar açıyla gelirse. Burada geniş açıyla gelmişti. Dar açıyla gelsin. Geldiği gibi geri yansıyacak. Fakat dar açıyla yansıyacaktır. Bu açılar gene birbirine eşit olduğunu unutmayalım. Üçüncü ihtimalimiz ise dik açıyla gelirse ne olur? Gösterelim. Bir ışın dik açıyla aynaya geldi. Geldiği gibi geri yansıyacağı için üzerinden geri yansıyacaktır arkadaşlar. Çünkü neydi? Açılar birbirine eşitti. Düz aynada görüntü şekline bakalım. Görüntü aynanın içerisindedir. Yani nasıl? Biz aynaya baktığımızda sanki içindeymişiz gibi görülür. Görüntü düzdür. Ayaklar aşağıda, kafa yukarıdadır. Bu görüntünün düz olduğunu gösterir. Görüntü düz aynada simetriktir. Evet, bu simetrik olayını bir ele alalım. Bir beş çizdik. beş cisminin düz aynada görüntüsü nasıl, ona bakalım.
Görüntüsünü hemen çizelim. Üstünden konuşalım. Görüntü simetrik demek aynaya olan uzaklığı birbirine eşit oluyor demektir. Aynadan uzaklaşmış. Bizim burada ne oldu? Aynadan uzaklaştık. Aşağı doğru indi, aşağı doğru indi. Aynaya yaklaştık, aynaya yaklaşmaya devam etti. Aynadan uzaklaşıyor, uzaklaşmaya devam etti. Bu görüntünün simetrik olduğunu gösterir. Görüntü cismin boyuna eşittir. Yani buradaki görüntü on santim ise oluşan görüntü bizim on santimdir. Devam ettik. Görüntünün aynaya uzaklığı ile cismin aynaya uzaklığı eşittir. Yani görüntü aynaya bir metre uzaklığındaysa ne demiştik? Cismin aynaya olan uzaklığı da aynıdır. Yani bir metredir. Bunu şu şekilde düşünelim. Eğer biz aynaya olan uzaklığımızı değiştirirsek, yani iki metre yaparsak bizim cismin aynaya olan uzaklığı da iki metre olacaktır. Yani beşi buraya çizersek burada tam tersi olacaktır arkadaşlar. Bunlar kesinlikle soru olarak karşımıza gelecek. Buraya lütfen dikkat edelim. Önemli bir bilgi vermek istiyorum. İtfaiye ve ambulans araçlarındaki yazılar simetrik yazılır. Neden simetrik yazılır? Çünkü araç içi dikiz aynası düz aynadır. Araç kullanan kişi arkasındaki itfaiye ve ambulans yazısını düz görür ve yol verir. O yüzden önemli araçlardan itfaiye olsun, ambulans olsun bunlar simetrik olarak yazılır. Günlük yaşantımızda düz ayna nerelerde kullanılır? Araç içi dikiz aynasında, dikiz ayna, kuaför, kuaförlerde kullanılan aynalar, aynalar diyelim. Evde kullanılan aynalar, tepegöz ve son olarak periskop. Periskopu buraya çizdim. Neden? Periskop bir bakalım. Periskop dediğimiz şey neydi? Deniz altında yukarıdaki cisimleri gözlemlemek için kullanmış olduğumuz bir araçtı. Şurada bir tane göz vardı. Ve köşelerde düz ayna vardır arkadaşlar. Aşağıdan bakan bir göz düz aynaya çarparak yukarıdaki düz aynaya tekrar çarptı ve yukarıdaki cismi bu şekilde görebilir arkadaşlar. Devam ettik. İkinci kısım olan çukur ayna. Çukur aynada ışınlar nasıl geliyor ona bakalım. Öncelikle burada F kavramımız ve asal eksen dediğimiz ifade çıkacak. F dediğimiz odak noktası.
Yatay olarak şu çizilen ise asal eksendir arkadaşlar. Çukur ayna, çukurda kalan kısım ayna görevi görür. Yani şuradaki ayna görevi gören kısımdır. Arkasındaki kısım ise sır adı verilen kısımdır arkadaşlar. Burada görüntüler nasıl oluşuyor? Öncelikle ışınlar nasıl geliyor ona bakalım. Eğer bizim odaktan gelirse paralel olarak yansıyacak arkadaşlar. Nereye paralel olarak yansıyacak? Asal eksene paralel olarak yansıyacak. Odaktan gelirse asal eksene paralel olarak geri yansır. Bunu aşağıda da gösterelim. Eğer bizim odaktan gelirse asal eksene paralel olarak yansır. Tekrar bahsediyoruz. bir. Eğer bizim odaktan bir ışın gelirse asal eksene paralel olarak yansır. Aşağıya baktık. Eğer bizim ışın çukur aynaya gelirse odaktan çıkacak şekilde paralel eksene yansıyacaktır. İkinci ihtimalimiz, birinci şekil buydu. İkinci ihtimalimiz eğer bizim bu sefer paralel gelirse, şuraya odaktan gelirse diyelim. Odaktan gelirse siyah olarak çizdiklerim odaktan, yani ışınların geldiği noktalar, pembe olarak çizdiğim ise yansıyan ışınlardır. Bu sefer paralel gelir demiştik. Hemen yazalım. Paralel gelirse nereye paralel gelecek? Asal eksene paralel olarak gelirse. Asal eksene paralel olarak gelirse odaktan gider. Buraya dikkat edelim. Odaktan gidecektir. Bir de aşağıdan çizdik. Asal eksene paralel olarak çukur aynada gelen ışın odaktan geçecektir arkadaşlar. Şekiller umarım olmuştur. Şimdi çukur aynada görüntü nasıl oluşur onlara bakalım. Burada karışık gibi görülebilir fakat çok kolaydır. Lütfen dikkatli dinleyin. Burada dört tane durumumuz vardır. Birinci durum. Birinci durumda görüntü eğer bizim odakla çukur ayna arasında ise, odakla çukur ayna arasında eğer bir cismimiz varsa oluşacak görüntü düzdür. Görüntü düz demek ne demekti? Alev yukarıda, mum aşağıdaydı. Yani bu görüntünün düz olduğunu gösterir. Fakat buraya dikkat edin. Cismin boyundan kesinlikle büyüktür. Hemen çizelim o zaman.
Düz olacaktı değil mi? Alev aşağıda, alev yukarıda, mum aşağıda. Şöyle şekil çizdik. Cismin boyundan büyük olduğunu gösterdik. Görüntü şurada dikkat edelim. Simetrik değil arkadaşlar. Buraya lütfen dikkat edelim. Eğer bizim burada iki metre, şey iki santim varsa oluşacak görüntü on santimdir arkadaşlar. Yani daha büyük olduğunu buradan görebiliriz. Görüntü düzse ne, ne demiştik? Kesinlikle cismin boyundan büyük olacak. Görüntü eğer tersse üç tane durumumuz var. Bunlardan birincisine bakalım. Cismin boyundan büyük olabilir, cismin boyuna eşit olabilir veya cismin boyundan küçük olabilir. Fakat şuna dikkat edeceğiz. Burada odak noktasından daha uzaktaysa bu durumlar söz konusudur. Odak noktasından daha uzaktaysa üç durum vardır. Neymiş? Büyük, eşit ve küçük olacak. Hemen bakalım. Görüntü kesinlikle ters olacak arkadaşlar. Görüntü tersse alev aşağıda, mum yukarıda olacaktır. Hemen görüntü ters ve büyük olacaktır değil mi? Birinci durumumuz. Hemen çizelim. Görüntü ters ve büyük olacaktı. Bu iki santimse on santim olacaktır. Diğer durumumuz görüntü üç durumda da ters olacaktı. Fakat cismin boyuna eşitmiş. O zaman hemen çizelim. Görüntü ters olacak ve cismin boyuna eşit olacak. Burası iki santimse burası da oluşacak. Görüntü de iki santimdir. Diğer durumumuz cismin boyundan küçük olacak. Hemen çizelim. Burası iki santimse oluşacak görüntü bir santimdir arkadaşlar. Tekrar edelim. Eğer bizim çukur aynada görüntü düzse tek bir ihtimalimiz vardır. Nedir bu da? Cismin boyundan büyüktür. Fakat çukur aynada görüntü tersse üç tane ihtimalimiz vardır. üç tane ihtimalden bunlar neydi? Ters ve büyük olabilir. Ters ve eşit olabilir. Ters ve küçük olabilir arkadaşlar. Çukur ayna günlük yaşantım, yaşantımızda nerelerde kullanılıyor? Kaşığın iç yüzünde, kaşığın iç yüzünde, el fenerinde, teleskop Karşınıza çok çıkacaktır güneş ocağı, deniz feneri ve diğeri de karşınıza çok çıkacak dişçi aynası. Evet arkadaşlar. Üçüncü kısım olan tümsek aynaya bakalım. Tümsek aynada ışınlar nasıl gelir? Odağın uzantısından geliyormuş gibi ise, yani bizim bu sefer şuna dikkat etmemiz lazım. Normalde hep odağı ön tarafta gördük değil mi? Tümsek aynada arka tarafta göreceğiz. Odağın uzantısından geliyormuş gibi ise nasıl yansıyacaktır? Paralel olarak yansıyacaktır. Burada gene siyah olarak gösterdiklerim gelen ışın, pembe olarak gösterdiklerimiz ise yansıyan ışındır. Hatta şuraya yansıyan ışın diyelim. Yansıyan ışın, gelen ışın. Aynı şekilde bu sefer paralel olarak gelirse, hemen çizelim. Paralel olarak gelirse, siyah olarak çizdiğim gene gelen ışınlar, buraya dikkat edelim. Paralel olarak gelen sanki odaktan uzantısı geçiyormuş gibi yansıyacaktır arkadaşlar. Şurada yansıyan ışın. Tümsek ayna görüntü nasıl oluşur? Tümsek ayna görüntüsü çok kolaydır. Nasıl oluştuğuna bir bakalım. Görüntü düzdür. Düz demek ne demekti? Alev yukarıda, mum aşağıdadır. Cismin boyundan küçüktür. Buraya lütfen dikkat edelim. Cismin boyundan küçüktür ve aynı zamanda simetrik değildir. Hemen çizelim. Bu şu anda cismimiz, oluşan görüntüsüne bakalım. Oluşan görüntü neydi? Düz olacaktı ve küçük olacaktı. Hemen şu şekilde çizelim. Burası on santimse oluşan görüntü daha küçük olacağı için iki santim olabilir arkadaşlar. Günlük yaşantımızda tümsek ayna nerelerde kullanılır? Yan dikiz aynalarında, marketlerde kullanılıyordu. Özellikle BİM'lerde, yani girişlerde görebilirsiniz. Kasiyer sadece oradan bakarak tüm alanı görebilirdi. O zaman marketlerde güvenlik aynası diyelim bunlara isterseniz. Güvenlik aynası olarak kullanılabilir. Veya otoparklarda araç altı arama aynası Kavşaklarda kullanılan ayna çeşitleri de olabilir arkadaşlar. Şimdi bir özetleyelim. üç tane ayna çeşitimiz vardı. Düz ayna, çukur ayna ve tümsek ayna. Düz aynada boyu kesinlikle neydi? Eşitti ve düzdü. Buraya dikkat edelim, simetrikti düz aynada. Çukur ayna ve tümsek aynada durumlara bakalım. Çukur aynada iki ihtimalimiz vardı. Görüntü düz olabilir. Düz olursa boyu büyüktür. Ters olursa üç ihtimalimiz vardı. Boyu büyük olabilir, eşit olabilir ve küçük olabilir. Dikkat edilmesi gereken nokta çukur ayna simetrik değildir. Tümsek ayna ise tümsek aynada boyu küçüktür, düzdür, simetrik değildir. Tümsek aynanın kullanılma amacı daha geniş alan, alanların görüntülenmesini sağlamak amacıyla kullanılmıştır. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz burada bitmiştir. Herkese iyi çalışmalar dilerim.